Yine zaman bükemediğimiz bir geceden merhaba. Anlat Ayşegül'de bu sefer 13. Videoyu biraz ertelemeye karar verdim. Çünkü 13 bizim için aslında hani sembolik rakamlar açısından bakarsak aslında 12 bir dönüşüm rakamı iken dönüşümün gerçekleşmeye başladığı, yani daha doğrusu dönüşümün artık aktifleşmeye başladığı bir rakam olarak anlatılırken sembolik anlamda 13'te dönüşümün artık fark edildiği, idrak edildiği an, ya bir idraklanmadır yani 13 idrak rakamıdır. 12. Saate kadar hayatını döngülerin gerektirdiği şekilde bir şekilde yaşarsın. Ama 12. saatten sonra 12.59'a kadar, bunu zaten hayatınızda da görmüşsünüzdür, saat hala 12 civarıdır. Ne zamanki saatte bir görürsünüz, vallahi saati bir ettim gibi bir hale geliriz mesela. Burada 13'ü bu şekilde olduğunu düşündüğünüz zaman aslında bir idraklanma zamanı ve ben de ne iş yaparsam yapayım, ne anlatırsam anlatayım, neyi paylaşırsam paylaşayım, kafamda yaptığım bir takım planlamalar ve hani belirli düzenlerle ilerlerken bazen hayatın tersten bir rüzgar estirdiğini ve bazı şeyleri biraz ertelediğini, bazı şeyleri bazen tamamıyla iptal ettiğini gördüğümde orada benim insan olarak bana düşen insani görevim zaten bunu teslim olmak ve orada benim planımdan çok daha üstün bir plan olan hayatın gidişatına yer açmak. Yani teslim olarak aslında alan açmak yapıyorsunuz. Şimdi zamanı <laughs> bükemediğimiz bir başka geceden <laughs> iletişime geçtim sizle. Çünkü bir zamanı bükebilseydik sanırım şu anda bayağı bir işlerle ilgili, hayatla ilgili bir sürü şey değiştirmeye çalışırdık ama gerçekten de zaman gönülle bükülür. Bunu aslında hayatta belli ufak zamanlarınızda belki denemişsinizdir ve deneyimlemişsinizdir. Çünkü aslında çok abartılı bir konu değildir. Yani ne zaman ki zaten insan bir seviyeye çıkar ve o seviyenin bilinciyle yaşamaya başlar. O zaten ya bunda ne var ki noktasına geliriz ama bu birkaç sene öncesinde aslında düşünebildiğimiz bile bir konu halinde değildir. Şu anda bizim içinde bulunduğumuz sıkıntılı süreç benim çok dikkatimi çektiği için ben de o yüzden Anlat Ayşegül'e azıcık bir mola verip başka bir konuya değinmek istiyorum. Bu önümüzdeki haftalarda belki de Yani vakti geldiğinde aslında 13. videoyu da koyacağım. Tabii ki de düzenli bir video koyma şeyim var, isteğim var. Daha da fazla video koyacağım. Çeşitli videolar da gelecek ama şu anda anlatmaya çalıştığım şey size ulaşmaya çalışmamın sebebi ve aslında bu videoyu izlerken aldığınızda, yani bu videonun post edilme, paylaşılma vaktine baktığınızda söylediğimden yine biraz daha geç olacak. Bunun sebebi şu, gerçekten şu aralar istisnasız bir şekilde herkesten içsel bir çöküş, bir sarsılma, öncesi ve sonrası arasındaki artık hani tam orta nokta, o muyum bu muyum hali, yorgunluk, bir çeşit artık tükenmişlik, bıkkınlık, yorgunluk, bunlarla ilgili çokça geri bildirimler aldım. Yani insanların içsel deneyimlerinde bayağı var böyle bir durum. Ve bana bu içinde bulunduğumuz durumla ilgili biraz da hani merak etmeyin ya hep beraber bunun içindeyiz dedirtme ihtiyacı hissettirdi. O yüzden şöyle söyleyeceğim size. Şimdi ben size bir şekilde aslında böyle beni de yormayacak, sizi de yormayacak şekilde, yani olabileceği en maksimum bir halde beni tüketmeyecek. Yoruyor ve iyi ki yoruyor ve çok güzelce yoruyor. Fakat tüketmek başka bir konu. Bu artık direnmek, bir şekilde artık inat etmekle ilgili bir konudur çünkü tükenmek. Tükenmeye gerek yok. Yorulursunuz ama yorulurken bir yandan da enerjiniz olur. Benim mesela aktarım yaparken hissederek anlattığım için her anlattığımın içerisinde bir yandan da içsel bir görüyle, içsel bir ilham haliyle aktarım yaptığım için harcadığım her enerjiyle aslında bir yandan da enerji alıyorum. O yüzden de bu uzun anlatımlar ve derin anlatımlar oluyor. Çünkü benim için anlattığım her seferde, yazdığım her seferde, romanlarda da oldu bu. Bir daire tam kapanmadığı sürece benim içimde muazzam bir rahatsızlık oluşturuyor. O yüzden bir şekilde bu zihnin ve kalbin rahatlamasını sağlayan bir yöntem olduğu için doğal olarak bir yerden giriyor, bir yerden çıkıyor ve bu devam ediyor. Bu yorulmadan ilerlemenin anlatımı. Ben de bunu bu şekilde yapmaya çalışıyorum ve içinde bulunduğumuz süreçte, içinde bulunduğumuz zamanda bu konuyla çok ilişkili. Şimdi size videoları birer rakam koyarak, sıralamasıyla ilerleyerek, ama bunun için aslında karışık bir sıralamayla gidebilirsin. Bu her bir numaranın bana hissettirdiği konular veya bana hissettirmesiyle beraber aslında o dönemin de belki de önemli başlıklarıyla sentezlenmiş bir takım anlatımlar. Gelip de bir nizam içerisinde, bir düzen içerisinde, bir sanki bir müfredat takip ediyormuşçasına anlattığım şekiller bunlar değiller tabii ki. Bunların vakti de gelecektir ileride. Daha farklı organizasyonlarla, belki de YouTube'daki farklı anlatımlarla, canlılarla da falan. Daha çok yolumuz, çok yapacak şeyimiz var.
Hepsi de gerekli şeyler ama vakitlice ve dozunda olması gerekiyor. O yüzden Anlat Ayşegül'de böyle ufak ufak bir anlatım var. O anlatımla sizi ve kendimi yormadan ilerliyoruz. Öbür taraftan gezerek anlattıklarım var ki bu dünyayı bizi mekansal olarak evde kapatsa bile geçtiğimiz süreçteki yaşadıklarımız bu sürecin içinde bizi mekansal olarak kapatırken o mekanı belki de daha da küçük bir hale getirmek, yani gönlümüze kadar inebilmek ve böylece zamanı bile aslında farklı yaşamamıza sebep verdi bu. Ki bu süreçten sonra zamanın daha çok hızlandığını biliyoruz. Bu düşünsenize yeni bir ev değiştirdiğiniz zaman bile nasıl adaptasyon değişiyor. Bazen kalktığın zaman hangi evde olduğunu bile karıştırabiliyorsun bu kadar fazla mekan değiştirdiğinde. Bir de zamanın değiştiğini düşünün, hızı değiştiğini düşünün. Yani farkında değilsiniz. Tam olarak farkında hiçbirimiz bilişsel olarak olamıyoruz. Bazılarımız daha böyle içsel hayatlarında nedenine, derinliğine inebiliyor. Ama gerçekten muazzam bir değişim içerisindeyiz. Ve yıllar öncesinde, bundan 10-20 yıl öncesinde bu dünya nereye gidiyor? Zaten her şey eskisi gibi olmayacak mı? Ne değişim gerçek değil ki falan gibi algıların kırılmaya başladığı. Ama kırılmaya başladığı çok usul usul dönemlerde bu mu şimdi? Hani dünyanın sonu böyle miymiş yani falan gibi yaşadığımız süreçler oldu. Biz bunu Türkiye'de hatta Şirince'de çokça yaşadık. Hani bu mu ya? Şarap içmeye mi gidecektik biz Şirince'ye gibi bir algıyla dünyanın sonu böyle gelmiyor galiba diye. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim bu arada. Dünyanın sonu nedir kardeşim hakikaten, hani bir dünyanın sonu bir dünyanın başlangıcı mıdır gibi. Böyle bir süreçten başlayıp 10-15 yıl sonra, 20 yıl sonra bugün burada diyoruz ki biraz fazla olmadı mı ya gibi bir yere gelmeye başladı. Ama nedir fazla olan kimsenin haberi yok. Ne yaşıyorsun anlamıyorsun. Nedir vermen gereken tepki? Bir dakika, tepki vermiyorduk, cevap veriyorduk değil mi? Peki soru ne o zaman? Bilmiyorum. Yani böyleyiz. Hani şu anda hepimiz, ben de dahil, hepimizin şu anda dönüşmeye ihtiyacı olan bir şeylerin aynı zamanda yaratımla da beraber. Çünkü geçtiğimiz 2-3 senelik sürecin sonucunda herkes bir şeyleri dönüştürme ihtiyacını samimi bir yerden hissetti ve buna göre aksiyonlara başladı. Ama bunun eski bilgilerimizle ilerlediğini unutmayın. Hala bir şeyleri dönüştürmekle ilgili illa 5 duyuyla kendimizi kanıtlarcasına ben bunu yaptım değil mi dercesine bir yol yordam arıyoruz. İşte ayağa kalktım mı, oturdum mu, söyledim mi, sustum mu, ne yaptım dışarıda, neyi değiştirdim, bir şey bitirdim mi, bir şeyi başlattım mı? Hep böyle dışarıda eril bir alanda bir çözüm aradığımız için bunları yapamamak, bunları yaptığımızla beraber kendimizi uyuşturamamak aslında bak ben elimden geleni yapıyorum değil mi falan gibi bizi biraz rahatsız ediyor olabilir. Ve sonunda Aslında bu sürecin böyle yani şu küçük kesit sürecinin sonunda aslında biz birazcık daha ya bir dakika başka bir çözüm yolu olacak galiba, oluyor galiba'nın içindeyiz. Şu anda bizden dişi çözüm bekleniyor. Dişi çözüm mesela bir beden için bir çocuk, ilk rahme düşen bir çocuk olabilecek bir cenin hücresi, yani ilk daha yumurtanla beraber spermin birleşmesi ve orada bir çeşit bir yapı oluşturması öncelikle beden atmosferi için, bedenin kendi yapısı için yabancı bir maddedir ve onu dışarıya atmak ister. O yüzden kusmalar gerçekleşir. Bu bedenin kendi habitatına aykırı bir varlığın tehlikeli olabilecek. Düşünsenize kendi kendine içinizde bir beden oluşuyor yani. Bunun için bunu bilmiyor tabii ki, sadece yabancı bir alan olarak tanımlanmamış bir şey olarak görüyor. Görevi bu olmasına rağmen dikkat edin. Ve atmaya çalışıyor. Daha sonradan bu atma süreci aslında bir adaptasyon süreci ve bir adaptasyon gelişiyor. Adaptasyondan sonra yapabilecek ne var? Kusmayayım mı? Ağzımı mı kapatayım? Ne yapayım? Hiçbir şey yapamazsın. Sadece bu süreçten geçmek durumundasın. Buna benziyor. Daha sonradan artık yavaş yavaş beden adapte olmaya başlıyor ve sen hamile olduğunu bilmiyorsun. Yani bilmiyorsun derken şu, teste bakıyorsun bilmem ne, dışarıda böyle veriler var. Evet, bu tür ritüelistik şeyler seni doğal olarak bildiğin bir süreç olduğu için, yani deneyimlenen, daha önceden deneyimlenen bir süreç olduğu için ben hamileyim zihniyetine haber olarak getiriyor. Yani yaşadığın durumun ne anlamı olduğunu bulmaya başlıyorsun. Bu yüzden kusuyormuşum diyorsun. Fakat şu anda doğurduğumuz bir süreçte, şu anda hamileliğimizin ilk dönemlerinde aslında nasıl bir hamilelik dönemi olduğunu bilmiyoruz. Biz bunu binlerce yıllık deneyimlemedik insan olarak. O yüzden şu anda içinde bulunduğumuz kusma sürecini biz şu an tanımlayamamanın da getirdiği bir yorgunluk içindeyiz. Ama yine de tanımlamış bile olsak, yani hamileliğe benzetsek de bunu, sonuçta adaptasyon süreci içerisinde, adaptasyon süreci nedir? Adapte olamamanın getirdiği belirli eski stratejilerin bırakılma sürecidir. Nedir? Ne diyorum? Eril süreç değil artık. Burada böyle işte elini ağzından sokup onu o içinden alamazsın. Ikınarak çıkartamazsın. Hap alıp bırakacaksan o zaman ne olduğunu bilmen lazım. Öyle bir şey yok. Yani burada bir kürtajdan da bahsedemiyoruz. Çünkü bu bir aslında hepimizi gönlümüzden istenen bir süreç yani. Ve sonunda ne oluyor bu sürecin içerisindeyken? Eril çözüm şekillerinin artık işe yaramadığını görüyoruz. Bu her dişi kahramanın yolculuğunda olan bir durumdur. Her seferinde erilde de vardır ama özellikle dişide vardır. Geçmiş hayatında Adaptasyonu geliştirmek için öğrenmiş olduğu her türlü mekanizmayı, hayatta kalma mekanizmasını yeni bir sürece girdiğinde, dişilik sürecine girdiğinde uygulamaya çalışır ve uygulamaya çalıştığı her seferinde de mutlaka başarısız olur ki o süreçlerin, o mekanizmaların işe yaramayan mekanizma olduğunu öğrenebilsin. Bu başarısıdır aslında. Belirli şeylerin başarısız olması ve işe yaramadığını anlayabilmek. Biz de şu anda ayağa kalkıp neyi çözeceksin? Ne yaptın, ne yaşadığını anlıyor musun? Zaten başlattığın süreçler var, devam ediyor. Çok fazla elimizden gelen bir şey yok. Bunun dışında bizden ne isteniyor? Aslında olanı biteni daha çok kendine temas edebilmek, kendine daha çok yaklaşabilmek, içinde bulunduğun süreçte içinden geçtiğin duygularla bu yaşantıdaki fiziki deneyimin metafiziki, daha çok hissi, algısal, idraksal yerlere, nerelere dokunuyor diye gözlemci olabilmek, izleyebilmek. Yani bir kadın gibi, bir dişi gibi sabretme yeteneğini aslında daha çok uyandırmamızı bekliyor. Çünkü eril tarafı kalp çakrasının ki hep diyorum hani bu geçtiğimiz sürecin bizi zorlayan, hastalıklarla, onlarla bunlarla zorlayan tarafı 7. çakradan etki etse de 4. çakrayla dengelenen bir bilgi bu. Yani bir deneyim. Yani bilginin pratik edilmediği sürece bir bilgeliğe dönüşmediği gerçeğidir bu. Bilgi 7, pratik 4 ve bilgelik de zaten bunların artık kümülatif olarak sentezlenmiş olması demek. O yüzden bizim şu anda yaşadığımız süreçte bu kadar bilgi var. Bazı bilgiler işe yaramıyor, bırakılması gerekiyor. İşte pratik bunu sağlıyor bize. Çünkü her zaman evdeki hesap çarşıya uymadığında çarşının hesabıyla biraz spontane gitmek gerekiyor. Şu anda böyleyiz. Ama kimi eski mekanizmalarından ayrılmak, eskisi gibi çalışmak, eskisi gibi ilişki kurmak, eskisi gibi susmak, eskisi gibi fazla ayağa kalkmak. Artık eskisinde şu anda ne işe yaramıyorsa ve şu an ne problem yaşıyorsanız o konuda sittin senedir, bir süredir ne gidiyorsa artık onun gidemediği süreçlerde bırakın mekanizmalarınız ölsün. Çünkü bu mekanizmalar zaten şu anda var olamadıkları için ölüyorlar. Sen direndiğin zaman zombi olarak ilerleyecekler. Yani yaşatmayacaklar onlar da seni. Şimdi böyle bir süreç içerisinde şöyle anlamayın ama gözlem, dönüşüm hiçbir zaman tek taraflı olacak diye bir şey yok. Meditasyon her zaman oturarak olacak diye bir şey yok. Bir şeyleri dönüştürmek illa fiziki olacak diye bir şey yok. Bir şeyi dönüştürmek demek aslında gözlemci zihniyetiyle olan dönüşmesini arzuladığın, dönüşmesini istediğin, dönüşmesine eğilimlendirildiğin, aslında yönlendirildiğin konunun, olayın neyse ona odağını kuvvetlendirmek demektir. Çünkü insana düşen şey konsantrasyondur. Bakarsın Ve dikkatin dağılır. Dikkatin dağıldığını fark edersin, dikkatini toparlarsın. Yine dağılır, yine toparlarsın, yine dağılır, yine toparlarsın. Hayat böyledir. Odan dağılır, toparlarsın. İlişkin dağılır, toparlarsın. Sen dağılırsın, kendini toparlarsın. Hayat her zaman bu şekilde giderken bir gün bir mertebe yukarıya çıktığın zaman meditasyon sana olur. Aydınlanma sana olur. Bilgelenme sana olur. İdraklanma sana olur. Bunlar bizim yaptığımız şeyler değildir. Çabayla olmaz. Bunlar ancak yüksek bilincin, yani kolektif bilincin ya da Allah'ın, Tanrı'nın, artık neyse kelimeniz, hayatın, ben genelde hayat kelimesini kullanırım. Herkese daha hayat çünkü herkes için çok genel bir anlam. Birlik hissiyatını daha çok getirdiğini düşünüyorum. Kelime anlamı Allah'ta daha fazla olmasına rağmen aslında hayatın gerçekten bize olduğu yerdir. Biz hayatı yaşamak için uğraşırız ama o hayatı yaşamak değildir. Hayat bize olduğunda yaşadığımızı anladığımız bir hale bürünür. İşte şu anda olayın bizlerin çok da hayatı manipüle edemediğini, kontrol edemediğini, dönüştüremediğini, bu şekilde dosdoğru gittiği zaman eril güçle ilerlemediğini deneyimliyoruz. O yüzden içimiz çok sıkılıyor. O yüzden kalbinizde sıkışıklık var. Çünkü sebat değil, artık kalpteki bir çeşit enerji olan sebat değil, daha çok sabırla ilerliyoruz. Bunu böyle anlatıyorum. Gerçekleri böyle değil. Sabır da sebat da iç dünyada da olan şeylerdir ama sebatı hep böyle dışarı çıkacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın. Sabrı da hep oturacaksın, dinleyeceksin gibi resmettiğimizden böyle anlatıyorum. Şu anda hepimizden istenen şey biraz durmak, biraz izlemek ve gözlemlemek. Ama durmayı fiziksel olarak, gözlemlemeyi illa gözünüzle, biraz izlemeyi illaki işte olan bitenin içine karışarak falan değil. İçinde yaşayarak da olabilir, içeride yaşayarak da olabilir. Bazen artık yıllardır sustuğunuz yerde bazen bağırmak da olabilir. İnsanlara kendi haddinizi bildirmek için. İnsanlara hadlerini bildiremeyiz. Biz kendi haddimizi bildirebiliriz. Onlar saygı göstermiyorsa da o zaman oradan çekip gitmek de yine bizim seçimimiz olabilir. Eğer saygı gösteriyorlarsa zaten sen kendi görevini yerine getirdiğin için yapıyor. Getirmezsen zaten yapmaz. O yüzden şu anda sesini çıkaranlar, ayağa kalkanlar, bir şey çözmeye çalışanlar yapsın. Varsa yolunuz yapsın. Hata mı? Yapın. Hata yapmayı en azından kendinize bu aralar, normalde yapmam ama bu aralar bir yapasım geldi diyorsanız yapın. Çünkü bu da bir farklı bir şeyse en azından işe yarayacaktır. Ama akıllıca davranın. Aklınızı kullanın, ona göre bağırın. Aklınızı kullanın, ona göre itiraz edin. Aklınızı kullanın, ona göre yıkın.
Ona göre birazcık daha itiraz edin. Çünkü bu hiçbir şeyi yıkmak, hiçbir şeyi yok etmek için gerekli olan bir dönüşüm şekli değil. Var olanın kendi kendine yıkılmasına izin verme halinde ben sadece buna layığım dediğin, kendi değerini kendince ortaya koydun. Senden daha üstünüm, daha aşağıda hissettiğim için gibi değil bu. Senden üstün değilim, senden aşağıda da değilim ki tasavvufta söylenen el elden üstündür ta arşa kadar cümlesi. El elden üstündür ta arşa kadar. Sonsuza kadar herkes herkesten üstündür. O yüzden kimin gerçekten üstün, hani kimin realitede üstün olup olmadığını bilemeyiz. Bunun bizler için ne anlama geldiğini o anlık sadece oturturuz. Bak bu daha değerli, bu daha değersiz gibi. Ama nihayetinde özümüzde hiçbir şey hiçbir şeyden daha değerli değildir. Şey konusu olduğu zaman, madde konusu olduğu zaman herhangi bir kalemin varlığının değeri benim varlığımın değerinden daha değerli veya daha az değerli değildir. Hepimizin yapısı atomdan oluştu çünkü. Ama bunun işletme mekanizması olarak insanlık çok değerlidir ama o da maddi bir şey değildir ve her şeyde, herkeste vardır. Sadece insanda gerçekleşme, aktüelleşme, açığa çıkma özelliği vardır. Ve bunun için de insanda bunu yapabilmesi için de hayvana da, bitkiye de, toprağa da ihtiyacı vardır. Her şeye ihtiyacı vardır yine. O yüzden baktığınız zaman bütün her şey bu kadar birlikte ilerliyorken ve bazı şeyler bizim planladığımız gibi gitmiyorken lütfen biraz elinizi eteğinizi eskisi gibi olanlarını çekin. Yeni olanlar varsa ortaya koyun ama bilin ki bu bir kadının, sabırlı bir kadının, olayı anlamış ve artık müdahale etmesi gereken bir kadının, sabrı öğrenmekte olan bir kadının gelip dişi bir güç ile yeter artık dediği ya da yoruldum artık dediği bir yerdir. Bunu şu anda erkeklerin çokça yaşadığını düşünüyorum. Çünkü erkeklerde bastırılmış dişilik kadınlardakinden çok daha etkilidir. Kadınlar o bastırılmış dişiliği belirli alanlarında, gizli köşelerinde, rüyalarında mutlaka yaşayabilirler. Ama erkekler bazen o yapıdan biraz daha uzak kalmış bir baskı altında olabilirler. Her zaman diyorum, ataerkil toplum aslında erkeklik için, erkekler için çok daha zor bir toplumdur. O yüzden, çünkü ata yoktur. Ata güçlü olandır ama ahane de yoktur. Yani baba uzaktadır, askerdir, iştedir, anayla büyür ve atanın eksikliğini erkeğin eksikliğindeki bir dişiyle büyür. Kendi içindeki erilliğin eksik olduğu bir dişiyle bir erkek olarak büyümek çok daha zor arkadaşlar. O yüzden bence dişinin yükselmeye çalıştığı yerde kadın tabii ki de enerjetik olarak, içsel olarak bir öncülük gösterecek bir örnek olacak ama Bence erkeklerde çokça bu fiziki bir öncü olacak. Bu konulara da ayrı bir zamanda geçeriz. Ama bilin ki evet, yine bir erkek ön plana çıkabilir. Belki de bir kadın, öyle bir kadın çıkabilir ki siz bu kadına artık kadın deseniz değil, erkek deseniz değil, çocuk deseniz değil, insan deseniz değil dediğiniz, sadece aklın sesini kalbin sesiyle sentezleyerek konuşabilecek bir kadın da olabilir, bir erkek de olabilir karşıya çıkacak şey, kişi veya örnek veya olay neyse. Ve bu bizim için belki de bir işte Mesih'tir, Mehdi'dir, öncüdür, liderdir, atadır, odur budur. Ama mesele aslında örnek olması, rehber olması, kılavuz olması. Bunu takip etmeye başlayacağız ileride. Bunu zaten çoktan yapıyoruz. İç dünyanızda şu an yapıyorsunuz. O yüzden nasıl da hallettim ya dediğimiz şeyleri şu an yapamıyorsanız her şey yolunda. Bugün çok güzel bir cümle <laughs> söyledim. Her şey planlandığı gibi yanlış gidiyor bu aralar. Ama işte böyle olması gerekiyor. Buna birazcık daha dikkat etmek lazım. Lütfen kendinizi hiç yalnız hissetmeyin. Ben de bir haftadır, iki haftadır bunun sezgisi içerisindeyim ve olayın içerisindeyim. Bir sürü insanla konuşuyorum. Herkesten aynı şeyi duyuyorum. Yurt dışındakilerden de bunu duyuyorum. Yabancılardan da bunu duyuyorum. Türklerden de bunu duyuyorum. Herkesten bunu duyuyorum. Bu bir işte kusuyorsun ve hayatında ilk defa hamile kalmışsın. Ne olduğunu anlamıyorsun. Birazcık bilgi vereyim. Doğurmak için bu kusmaları yaşıyoruz. Çünkü adaptasyon sürecinde önce bir itirazın sonucu gerçekten bu yolda ne kadar varız yokuz bunu bilmek gerekiyor. Tek tavsiyem vitesi boşa alın. Çünkü burada nereye gitmesi gerekiyorsa gidecektir. Gitmesi gerekmiyorsa gitmeyecektir. Neyin olması gerekip gerekmediğine bakılabilecek en güzel zaman. Bırak bakalım, oluyorsa olması gerekiyor. Olmuyorsa aa bir dakika bunun olmaması gerekiyormuş o zaman. Ona birazcık bakmak gerekecek. Bunun dışında da söyleyebileceğim şey birazcık daha dayanın, bir haftaya kadar, bir 10 güne kadar bunlar birazcık daha oturacak bir hissiyatlar oluşturacaktır. 16 Mayıs'taki tutulma, bu Mayıs ayında bunu söyledim. Yine izleyebilirsiniz. Bütün video aynı zamanda var. Zamanın Ruhu videosu. Mayıs ayı için olanı. Birazcık daha sükunetle kalmanız, birazcık daha çok da hani elinizden bir şeylerin gelmeyeceğiyle ilgili bir bu dönemle ilgili bir ön bilgilendirme başka bir videoda yapmıştım. O yüzden oradan da bakabilirsiniz isterseniz. Ezber Bozan sayfasında YouTube'da Zamanın Ruhu Mayıs ayı için bu tutulmalarla ilgili ve bütün ayla ilgili sezgisel bilgileri sentezleyip anlatmıştım zaten. Daha derin bakmak istiyorsanız bakın. Ama isterseniz de bırakın, yaşayın, gidin. Sıkılın biraz. Çünkü sıkılma öğrenme sürecidir işte. Adaptasyon sürecidir. Bu yüzden sıkılıyoruz. Tadını çıkarın sadece. O yüzden 13 yapmak içime sinmedi, yapmıyorum. Ama bunu anlatmak gerektiğini ve hissettim bunu bu şekilde yapıyorum. Birazdan çantamı toparlayıp Asos'a gideceğim ve meraklı mistik videoları için 3. video hazırlanacak. Yavaş yavaş onları biriktirdikten sonra sizlere İsveç, Norveç ve sonra işte Türkiye'de Assos bölgesi için içgörülerimi de paylaşacağım kısmetse. Bu aralar çok yoğunum. Bir sürü insan başka konularda, herkesin materyali neyse o konuda yoğun. Ama bu yoğunluk bir anlamda aslında bizi nasıl besliyor ve nasıl tüketiyor izlemek için de çok güzel bir materyal. Bu şekilde bakabilirsiniz. Onun dışında ne diyeyim size? İyi geceler. Ha, ıvır zıvırları unutmayın.